Efendimiz o kıyametin o dehşetli zamanını anlattığı zaman Ayşe annemizin Efendimiz'e bir sorusu var. Hatta bir endişesi var e, dile getirdiği. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün o mahşerle alakalı, insanların durumlarıyla alakalı bir konuşma yaparken buyurdular ki insanlar kıyamet günü yalın ayak, çırılçıplak ve sünnetsiz olarak haşrolunurlar. Yani ne oluyor? Doğduğumuz zaman. Ha, doğduğumuz zaman. Yani o fıtır doğduk, nasılsak öyle. O gün insanlar öyle çırılçıplak bir vaziyette. Ee, böyle haşrolunurlar diyor. Tabii şimdi bizim aklımıza gelen, şimdi böyle çırılçıplak deyince, e şimdi biz normal insanlar kapalı giyiniyor. Bu insani olan bir şeydir. E dinimiz de zaten örtünmeyi emretmiştir. Kadının da erkeğin de belli avret mahalleri vardır. Bunu örtmek farzdır, terk etmek haramdır, günahtır. Bu nerede olursak bu böyledir. Şimdi Ayşe annemiz dedi ki ya Resulallah, kadın ve erkekler bir arada mı olacaklar? Yani şu mahşer alanında çıplak olacak, ben utanırım dedi yani. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem kadınların da erkeklerin de bir durumda olacağını, fakat o durumda o insanların bırakın birbirlerine bakmalarını, yani acaba birisi bana bakıyor mu ediyor mu onu düşünmelerini Efendimiz buyurdular ki ya Ayşe, durum birbirlerine bakamayacakları kadar kötüdür. İnsan cehennemi düşünüyor. Yani bir insan nasıl diyeyim şiddetli ağrı çekerken, her tarafı böyle sızlarken tutup da böyle başka bir şeyle meşgul olabilir mi? Olamaz. İşte orada da herkes hesaba kilitlendiği için insanlar birbirlerine, yani çıplak bile olsa bakamayacaklar. İşte durum bu kadar vahim. Rabbimiz cümlemizi o günde hazırlıklı olanlardan eylesin. Amel defteri yüz güldüren insanlardan eylesin.